Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Grand Theft Auto beş P C serisinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Güzel güzel manzaralarımız. Şu yapraklar mesela dandik ama bayağı F P S'yi etkiliyor. O hoşuma gitmiyor işte.
Damn. Man, for real?
İnelim de çatımızdan. E, Franklin'in görevini yapalım. Şimdi köpeğimizle falan takıldığımız bir görev olacak diye hatırlıyorum sanki.
Of course I say that po' boy. I don't know what is much. I have no idea how you cope.
Doğru hatırlıyorsam tabii ki.
Ain't that the truth? <laughs> But girl, I done done all that I can do.
Ay ay.
You know, I'm going down. Wait a minute. Oh, girl. Oh, hey, how much further? We ain't even gone five yards yet. Okay, I know. I'm just...
Bizim de sapık gibi izliyor. Kuzenin lan o senin. Gerçi yanındaki kuzenin değil.
Spirit walking exercises body and soul. It's all the rage. We are women and we are put an end to the patriarchy.
Yanındakine bakabilirsin, evet.
We are women.
Evet. Çok güzel feminist feminist takılıyor arkadaşlar. <laughs>
Damn.
Biz de eve giriyorduk ki.
Is that your auntie?
Yeah, thank God I missed her crazy ass.
Evet. Teyzemizmiş o ya bu arada.
She spirit walking this shit now, man. Just her attempts at
Tabi şey değil, kuzen değil. Yanlış hatırlamışım.
Oh, okay, your auntie, man. She can...
Bu da köpeğimiz Chop. Bir viski değil ama tatlı yani.
I mean, she cool as a motherfucker, man. Come on.
<laughs>
Come where?
We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk
Tüyleri tel tel gözüküyor ya. Teknoloji ne kadar ilerlemiş.
around the block with Chop. You need to walk with your fat ass.
Güzel güzel.
Yeah, okay, you tall lanky son of a bitch.
Hadi hadi. Yürü, naz yapma sen de. Franklin hadi.
Come on, homie. We ain't got all day.
Ne haber oğlum? Ne haber oğlum?
Man, you always was the easily distracted motherfucker.
Tipe bak. Sallanıyor aşağıdan <laughs> neyse.
What you got up?
Kidnap that fool, that clown D, that O G fool from Boat.
Ay. Adam kaçıracağız.
Dog, I told you, no more gang-banging retro vengeance bullshit. I'm trying to make some fucking paper.
You gonna make some paper, though.
Beni çete işlerine bulaştırma artık.
Nobody gangbang.
Para kazanmak istiyorum.
You gotta know the difference, man.
Diyoruz ama bu adam hala böyle boş çete işleri dolaşarak para kazanma hayalleri kuruyor.
Man, great. I don't so she can get the fucking house.
Bitch.
Evet, şu dandik şeye <laughs> bineceğiz.
You got the wheel,
Arkaya da Chop binecek. Chop bin oğlum. Bin bakalım.
Get in the van, Chop. Get in the van.
Dile bak.
Dog.
<laughs> Tatlı şey. Tatlı şey, tipe bak. Aferin oğlum.
We going up Vinewood Boulevard.
Evet. Vinewood Bulvarı'na çıkacağız. Yani Hollywood Bulvarı <laughs> oluyor bu da.
Hey, I like your dog, homie. Me and Chop got a lot in common. Your annoying ass.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie.
<laughs> Köpeğine çok ortak noktamız var.
Look what I set up.
Aslında bu tabii herifin köpeği ama bizim köpeğimiz olacak sonra. Yani kısmen.
It's me and you that ain't straight, though, homie.
Dog, I know, homie.
Evlatlık gibi.
But look, I met this contact, this white Dude, I'm a real serious dude, man. This motherfucking homie.
Şimdi Michael'dan bahsedelim. Michael'la tanıştım işte.
Be a good hookup.
Tabii Michael demiyor da hani.
Don't need no hookup, fool.
Beyaz biriyle tanıştım. Çok zengin gözüküyor.
Streets? You know these streets.
İşi biliyor falan diyor.
Man, all you know is dime bag hustling, credit card, boosting gas tankers on me?
Bizi bir tek kıskanacak tabii ki. Geri zekalı olduğu için Lamar.
Come on, man. You trying to be some fucking commodity trader or something?
Fool, that shit went up, man.
G T A'nın en e, üzücü yanı şu ki arkadaşlar, e,
Look, homie, I don't mind jocking, you feel me? But I just want to dive with something that matters, homie. And foreign gangsters should really be about.
And I know this much, the motherfucking O Gs ain't fuck about us, though.
bu muhabbetler konuşmalar çok güzel oluyor ama e, gittiğiniz yolda
Fuck the O Gs then. You know what I'm saying? This ain't no motherfucking scheme.
muhabbet kısmı <laughs> şey
Wait, hold on. Let's see your boy one time.
e, nasıl desem oh, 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 uzun sürüyor çok.
Let's see your boy. Boy, you want some paper, my nigga? This is what it's about. I'm talking about thousand.
Yani yol kısa sürüyor, muhabbet uzun sürüyor. <laughs> Dolayısıyla da e, geliyorsun.
Cash in hand, two days.
Zaten herkes basıp hızlıca gidiyor. O yüzden ona göre süresini ayarlamaları daha mantıklı olurmuş.
No, starting another beef with the fucking ballers, nigga. That's class A felony bullshit.
Konuşmalar yarım kalıyor, öyle söyleyeyim.
He down this alley up here.
Hey, what's up, boo? Ain't you little Laita's cousin?
Yeah.
Damn, you short with it? I was just saying I was trying to holler at
And you ain't hollering at nothing over here.
you.
Yavşıyor şeye.
I'm an O G.
An O G, so what?
Kadına.
So the fuck what, nigga? It's a million O Gs over here.
Well, shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack? Next thing you know, you're gonna be begging for it, boo-boo.
That's disgusting.
What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none.
Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass to C G S.
Ain't nobody sharing nothing.
Tipe bak.
Man, shut the hell up, bitch.
Fuck you, nigga.
Balas.
And fuck y'all. Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters, insignia mask wearing motherfuckers?
Oh, so what's up now, nigga? You snitching or something, nigga?
Oh, shit.
Oh, shit.
Bitch ass nigga?
Fuck you, nigga. I'm outta here.
Yani polis misin sen?
Fuck you, nigga.
<laughs> Sıkmadı.
Come on, let's go.
Bu sefer sıkması lazımdı işte. Bu sefer sıksa işe yarayacaktı gerçekten.
The van, we gotta go.
Yani motosikleti bununla takip etmemiz çok mantıklı çünkü Lamar bravo, çok zekisin.
You see what he's right? Man, we in a van, motherfucker.
<laughs> Evet, Franklin de aynı şeyi söyledi zaten.
Fuck. On paper, it's gonna get bumpy, Chop.
Gangsta rahat ol sen, gangsta diyor.
You seen that bitch back there? She a dime.
<laughs>
I'm all over that. And she fucking the same, like I said, they block.
Lamar çok iğrençsin ya gerçekten.
Flock your mind on this shit right here, homie. You work the shop.
Rezilsin Lamar, rezil.
Fool. Do that weird, like,
Bunu hiçbir şekilde yakalayamıyoruz burada. İlla peşinden kovalayacağız.
Hey, Apache Blood, you gonna be able to trace this nigga if he goes around?
Yakalama şansımız yok maalesef.
I know your ancestors taught you them buffalo tracking skills.
Sıkamıyorum da sanırım.
man, I ain't gonna perform for you like some Indian in the Wild West show.
Yoksa sıkıp şey yapardım ama.
Bitch.
Fucking full of shit.
Aa, ama bunu öldürmemem lazım zaten. Doğru ya, yakalamam lazım sadece.
Car, all right? All these punk ass bodies.
İyi ki vuramadık.
If we snatching this dude,
Nice, çok güzel. <laughs>
Remember the homies around the block?
Man, the homies is lame.
Yeah, so we cops on their cell phone soon as they
Çekil kadın, öleceksin. Ha, araba çarptı.
made the ransom call.
Tamam hadi.
Man, take Chop. Go get that fool.
Nigga, you just sitting your ass there with your
Ya direkt kendimiz yakalardık. Niye köpeği çıkarıyoruz ki? Gerek yok yani. Adam tabii kaçar o zamana kadar ya.
Go fight this. Get that motherfucker, Chop.
Get him.
Allah Allah. <laughs> Burası da İ E T T durağı gibi gerçekten.
The other night. Bet you did too.
Whoa.
Chop'a bak nasıl koşuyor. Birazdan Chop'un gözlerinden göreceğiz her şeyi.
Yo.
Hoppa. Chop da delikten geçti. Aferin çocuğum, aferin.
Week when we done, and Lamar gonna be cleaning that shit up.
Hop. Ah.
Fucking jerk.
Sensin jerk lan.
Motherfuckers.
Düzgün konuşacağım benimle. Hoho. O da güzeldi. Ben zıplamak istemiştim ama.
Whoa. Back up.
Makinist durdur treni.
On this.
İşimiz var burada.
This like sprint training.
Ha, düştü zavallı. Lan yakalasana.
Hey, get it.
Yakalayamadık yine. Koş Çap koş. Çap çap. Aman. İşte bu tren yüzünden adamı kaybediyoruz.
Come on, boy. Find that fool.
Çok güzel koku alırım.
Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him.
on numara koku alırım gerçekten. Çap hadi çap hadi.
You got the scent, homie? He in the train.
Nerede koku? Evet. Franklin olduk şimdi. E. Hop burada mısın?
Lay down, bitch.
Lay down bitch. Ama burada yok.
Why ain't Lamar searching this shit? You smell that motherfucker, boy?
Kokusunu alıyor musun oğlum?
Put him up.
Ama burada da yok.
Shit, this motherfucker empty. We in this together, Chop. Let's go.
Hadi çap hadi.
There you go.
Koku al. Al. Dying Light'taki tren istasyonuna benziyor burası ha.
You a mean motherfucker, man. Let's go.
Bayağı hem de. Dying Light'ta çok güzeldi.
Where he at?
Ama onu konsolda oynadım işte. O yüzden video falan çekemedim ondan. E hadi Çap sen de hadi ya.
Hey, where you going, boy?
İşte evet. Abaza Çap şu anda hedefe doğru <laughs> ilerliyor.
You don't look like no ballers, O G.
Ya.
Man, that's a dude, Chop.
Evet. <laughs> Alttaki de erkekmiş. Alo.
Jumping, Chop. Come on, man.
Mahalle ortasında erkek erkeğe.
Lamar sure ain't been training your ass, has he, boy? Come on, man.
Hadi buna cep telefonunuza program yükleyip eğitebiliyorsunuz da hiç uğraşmadım vallahi. Çok sıkıcı bir mini game vardı gerçekten. Beğenmemiştim.
Where is he, boy?
Size de tavsiye etmiyorum o yüzden yani. Ama şeye yarıyor aynı zamanda. Araçlarınızı modifiye falan yapabiliyorsunuz online'da.
Come on, smell that stinky motherfucker.
Bir de ee, nasıl derler ona? Kendi işte özel e, plakanızı yaptırabiliyorsunuz. Mesela bende Ege Sagen yazıyor plakamda. O şekil.
Scared of dogs, nigga?
Oh, shit! Fuck you and your stupid dog.
Koş bakalım.
Don't hump him. Bite his ass, Chop. Get his
Koş.
Ah! Ah!
Oh, bacağı koptu. Kopmadı. Yani bacak kaptı.
Call your dog, dog!
<laughs> Call, call your dog dog.
ass. Good boy.
Fuck you, you son of a bitch!
<laughs>
That bitch just fucking bit me, man!
Shut the fuck up. Hey, man, get over here.
Oh, shit! What the fuck, man?
Tabi ısıracak lan.
I ain't got no beef with the C G F.
Cause maybe we doing our own thing.
What the fuck, man?
Get the fuck in the van, punk.
Shit, hey, Lamar Davis, is that you, nigga?
Nigga, shut the fuck up. Just get in.
<laughs> Tanıdı hemen.
Ah, shit!
<laughs>
I said I had no beef, man.
Go. Shut.
Hey, man, what the fuck?
Birbirini tanıyor bunlar tabii. Ç- çocukken arkadaşlar çünkü hepsi. Saçma sapan Los Angeles çeteleri.
Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
We gonna stash this dude at my spot.
Bunu Lamar'ın evine bırakacakmışız. Lamar!
We going back to your crib?
Evine geliyoruz, evet.
I've been there when you was in diapers.
Man, shut up, man.
<laughs> Sen bebekken oradaydım ben diyor herif de.
You ain't recognize me.
I knew it was you before you took that flag off. You always been dumb, Lamar.
<laughs>
Really? Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our forty stacks.
Her zaman aptaldın Lamar diyor.
You ain't gonna pick up shit.
E doğru söylüyor. Lamar bayağı aptal.
They gonna kill you before you can even move, nigga.
Be quiet.
<laughs> Ay cidden çok aptal Lamar.
I gotta make a call.
Kimi arıyorsak şu an.
We got your boy.
You calling them on a cell phone, you dumb motherfucker? They gonna trace this shit in a second.
We want forty thousand and pay me or pay the funeral director, motherfucker.
<laughs> Peşimize takılacaklar diye.
What the fuck you done done? You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here. Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
<laughs> Evet.
What the fuck?
Fuck you!
Cep telefonlarınca peşimize düşebilecekleri için adamı bırakmamız gerekti.
I only giving you our phone. Only reason you didn't see this shit cause we went easy on your ass.
Lamar malı sağ olsun.
Remember that, dog.
<laughs> Gerçekten.
This some bullshit.
Neyse.
Take me down the cut.
Hayırlısı. Ha bullshit. Bu sensin bullshit. Salak herif. Neyse.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
Aa,
I was getting us paid.
ya senin derdin ne zenci?
You, nigga, that was a good phone.
A good phone?
Güzel bir telefondu diyor ya.
The cops was all over, nigga.
All right, mother.
Vallahi aptal.
You the motherfucker. You better watch out for the balls. They gonna be on you now.
Vallahi aptal. Neyse gidip Michael'ın görevini yapalım da.
Cops gonna be on your ass, too.
Yeah, I ain't worried about it. I'm a mother.
Gözümüz gönlümüz açılsın, bir düzgün kafası çalışan bir adam görelim yani.
I take care of my sister.
No, the fuck you kids ain't.
Ah bu zenci aksanları beni benden alıyor. Gerçekten çok krosunuz yani. Ama en krosu Lamar o kıyafetiyle. O çoraplarıyla ve terliğiyle. Şimdi Michael... Michael'a The Family işareti koydu. Peki görevin adını mı acaba veriyor işaret olarak ya? Ben yanlış mı düşündüm? Görev adı da olabilir tabii ama yani M ise Michael de gitsin sonuçta. Daha mantıklı. Ah, Simeon arıyor.
Hey, look, man.
Look! You were like a son to me.
Sen benim oğlum gibiydin.
Employee of the month. Does that mean nothing to you?
The dude had a gun to my head.
<laughs>
No loyalty, no integrity.
Adam kafama kurşunu kurşunu yemen lazım diyor geri zekalı.
Taking a bullet. Business, my totally legitimate business.
Hadi lan oradan.
You are fucked, my boy.
Sen öl pis herif.
Fucked.
Terbiyesiz. Aa, şunu ama şimdi bununla uğraşabilir miyim ki? Uğraşamam ya. Patlayıcım yok. Ama onlardan para çalabiliyoruz. Öyle bir güzellikleri var. Para taşıyan kamyonların arka kapılarını patlatarak beş bin dolar falan kazanıyorsunuz. Burada değil de G T A Online ilk görev, yani ilk başlarında falan işe yarıyor. Tabi sonra mesela bir milyon dolar kazanıp bütün o parayla alışveriş yaptıktan sonra parasız kaldığınızda da işe yarıyor. Yani paranız yoksa G T A Online'da işe yarayacak bir şey ama burada pek ihtiyaç duymazsınız zaten. Yani burada niye araba satın alırsınız ki zaten, değil mi? Yani saçma. Çünkü burada çaldığınız arabaları koruyabiliyorsunuz. Online'da öyle bir şey yok. Online'da dandik arabalar hariç hepsini para verip almanız gerekiyor. Yani insurance koyamıyorsunuz, sigortalatamıyorsunuz arabayı. Garajınıza koyarsınız ama e, patlarsa bir daha geri gelmez yani. Öyle bir sıkıntısı var. Neyse şimdi Michael'ın şeyini yapalım. Ee, boş konuşma. Hala Tanisha. Ben seni arkadaşım olarak görüyorum diyor. İyi, beter ol Tanisha. Ben kendime başka hatun bulurum.
Sana mı kaldık lan? Tanişaymış. Beni beğenmeyen
So ready to get out of the city.
defolup gidebilir. Evet. Ee, düzgün kapıdan mı girsek, ne yapsak? Tırmanacak bir yer yok burada. Neyse kapıya gidelim bakalım. Şu Michael'ın görevini de yapalım. Sonra e, bu bölümü de burada bitiririm. Arabalar güzel. Gerçi bayağı yıllanmış bir arabaydı ama. Şöyle bir seksenlerden kalma falan. Şeyi andırıyor. G T A Vice City'deki arabaları andırıyordu. Michael, bro ben geldim. Şimdi yine sabah olacak. Öğlen daha doğrusu. Sabaha kadar seni bekledim Michael. Nerelerdeydin? Ah işte burada. Ne haber Michael? Ben biraz yüzeceğim. Ah yüzemedim. <laughs> Ya o görevin adı da Father and Son'mış. Gayet başka bir isim yani. The Family orada bir kod adı galiba.
I come by for that drink you offered, that's all.
Enteresan.
I wasn't really serious about
İçmeye geldim. <laughs> Buna ciddi değildim ben de. Tabii ciddi değildi. Ne sandın?
beer or whatever. Sit.
Salak.
You're not gonna rob me again.
Man, I never robbed you. That was just a repossession.
<laughs> Okay.
<laughs> Repossession.
Call it whatever you want to call it. I really don't care. What can I do for you?
Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well.
Sana yardımcı olabileceğim bir şey var mı diyor. İyi, gör-, görüyorum ki iyi yaşıyorsun diyor.
Ain't you a bit young for the pipe, slippers, and staring at a fucking sunset?
<laughs> Emekli oldum diyor.
You know, I've been in this game for a lot of years.
Bunlar için biraz genç değil misin dedi Franklin'de.
I got out alive.
Haklı. Zaten Michael da o yüzden.
That makes me the right age.
Depresyonda. <laughs> Tam bir orta yaş krizi.
You look like a good kid. But if you want my advice, give shit up.
Sen iyi bir çocuğa benziyorsun.
You work hard, screw over everybody that you love.
Give this shit up tabii ki.
Hurt, rob, kill indiscriminately, and maybe, just maybe if you're lucky, you become a three-bit gangster. It's bullshit. Go to college.
Üniversiteye gitti.
And get paid for it.
Vereceğin en iyi tavsiye bu mu lan? Üniversiteye git ne? Babaannem de veriyor öyle tavsiyeyi. <laughs>
Hmm. So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right?
Ha, önceki gün zombi gibiydin değil mi diyor.
What you saw the other day was a guy dealing with pests.
I guess I never saw myself as just a fucking pest.
Well, today's lesson's all that you learn.
<laughs> Kendimi bir pislik olarak
Tomorrow we're trying training my...
Yes, I can.
görmemiştim ama <laughs>
No, I was just lost in the
şu an diyor alçak gönüllü konusunda
Yeah, I can see you spend a lot of time here.
as much as I can.
ders aldın diyor.
Well, that's why you here in Vinewood then, right?
Ki Michael bir de seksenler sinemasına hastası.
Here because an idiot
<laughs> O yüzden Hollywood'da zaten ileride de bunun nedenini göreceksiniz.
thinks that imported palm juice is a good substitute for not really belonging on this earth.
Neden değil de daha doğrusu sonuçlarını göreceksiniz.
Jesus, <laughs> man.
Neden sonuç ilişkisi diyelim.
Good time, you know that.
I tell you what, <sighs> at least I can do is buy you that beer. There's a little bar I like. It's not too far from here.
Hadi bara gidelim, bir
Let's go.
All right, man.
bira içelim.
I'm following you.
Diyor. Diyor. Michael mı olduk şimdi?
We're taking my wife's car.
Güzel. Karımın arabasını alacağız diyor. Bu arada oğlu arıyor Jimmy.
Jim, I'm going for a drink with...
Dad? Shit! I'm in our boat going down the Western Highway. It's... it's been stolen.
What? The yacht's been stolen?
<laughs> Yat çalındı. Yatın içinde de <laughs> çocuk var.
Trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money.
Satmaya çalışıyor çünkü para istiyor.
They don't want to buy it.
Gerçekten.
They just want to take it. I'm hiding in the head.
You're insane!
Kaçak olarak babasının yatını satmaya çalışan zengin züppe çocuğu.
All right, I'm coming. For my boat. All righty then.
<laughs>
Change of plans. My darling boy is in trouble.
Sevgili çocuğumuzun başı belada. Çok sevgili bir çocuk gerçekten yani. Leş bir insansın sen, leş.
Don't ever have kids.
Hey, man, look.
Ben hep Michael'dan yanayım bu oyunda ya.
I don't think no safety issues would arise over
Hep Michael'a laf sokuyor ama Michael en düzgünleri bence, en samimileri yani.
Don't. Bathtub.
Shit.
Karısı çocuğu falan çok daha adi insanlar.
No. Shit, I was making...
Onu kullanıyorlar hep.
Apologizing, self-deprecation. I know it well.
Yeah, man, but you...
Bu bölüm bayağı vah.
What? Shit, where the boat at?
Huh.
Little shit's been hijacked. Somewhere on the Western Highway.
Güzel bir görev bu arada.
Man, ain't you worried?
About my boat?
Yani kovalamaca sahnesi falan efsane.
Yeah, I am.
Şimdi göreceksiniz.
You can always buy another boat.
Geliyoruz.
Yeah, tell my accountant that.
<laughs> Her zaman yeni bot alabilirsin diyor ama yemedi Michael.
Oh, there, there, there it is. That's, that's my boat.
Evet.
Your boat's in a fucking hurry, man.
Yeah, well, we'll catch 'em.
Tabii ki de yatımın acelesi var. Yani ne sandın? Neyse ki şimdi P C'de oynuyorum. Rahat rahat ateş edebileceğim tepesindeki adi insanlara.
We got a plan?
Once I get us up close, you're the board.
Şimdi buna yaklaşınca
Call it in traffic party.
You'll be fine.
Franklin üstüne atlayacak.
Anything happens, I got love life. I'll cover you.
Oh, yeah, man, fine.
<laughs>
Just fucking fine. So you thought of everything, right?
Well, you said you wanted to go swing.
İşte böyle Franklin. Aferin oğluma.
This. Oh, fuck you! Whoa!
Güzel.
Ah, we're gonna have to paint the hull! Come on, come on, come on, come on!
Aa, lan, lan, hayır, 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 hayır.
Ah, this is gonna kill me.
Cocksucker.
Silahı da seçemedim ya, of.
Oh, sucker!
Çok güzel gerçekten. Şahaneydi. Ah, silah seçeceğim diye yolu kaybettik. Neyse.
Oh, There! There, there it is! That's my boat!
Bu sefer silah hazır. <laughs>
It's in a fucking hurry, man.
Yeah, well, we'll catch you.
Bakayım. Vallahi hazır. Şimdi Franklin'cim, Franklin'cim, Franklin'cim <laughs> yine atlayacaksın bakalım.
Hey, what we about to do? I'm gonna get you close, and you're gonna go board that thing.
Bu arada farkındaysanız
Fuck it, let's do this.
konuşma değişti.
The glove box. They give you shit.
Temelde aynı şeyleri söylediler ama farklı
All that's cool, man.
cümlelerle söylediler. Dolayısıyla bu da oyunun güzel yanından biri yani ölüp görevi tekrar oynuyorken bile
Oh, fuck this!
hafif de olsa yeni bir deneyim sunabiliyor size.
Hey, aren't you stealing this?
Bayağı iyi.
Come on! Ah, shit! Fuck it! Get rid of his ass! Jesus! Get him off my ship!
Ya Allah Allah.
You demon prick!
Bir vuramadım resmen.
Hey, stop throwing assholes at me!
<laughs> Üstüme pislikler atma diyor.
Man the lifeboat, you prick! Shit, don't find him!
Hey, shoot this motherfucker! Hey, ain't you talking to me?
The fuck are you doing?
Hey, shoot this motherfucker in the face already!
Tamamdır. Bunu da hallettik. Bir tane daha gelecek galiba.
All right, now look for my son.
Dad? Wait, I'm from the dealership.
Ha yok. Çocuk geldi. Tamam.
And it's a long story, bro.
Jimmy!
No, no, no!
Aa,
Kid, watch out for the boom! Fuck!
çocuk gidiyor.
Hold on!
Dad! Help! Help! Help!
Ah, too close.
Aa,
Get dropping the car!
Ah, get your hand. Oh!
The fuck is wrong with you, kid?
bindi. Evet.
Ah, don't dad me, you little shit! You better hope she's still seaworthy.
Ho.
Cheap to throw.
Güzel vurdum da bu çarpmasaydı iyiydi.
Come on, kid. Come on, kid.
Neyse.
Oh!
Çıkabildi tepeye.
Shit.
Güzel.
Shit. Ah, shit. Come on, come on, come on, come on.
Hey, get me off
Hadi lan yetiş artık.
Hey, get right up the back of that thing!
Hadi sen de aferin.
Remind me not to come to you for parenting advice!
<laughs> Sana ebeveynlik tavsiyesi için gelmememi hatırlat bana gerçekten.
All fucking board?
Tabii, bu dandik çocuktan sonra ben olsam ben de istemezdim
Let's stop this ship from sailing.
So not comfortable being a part of this.
tavsiye almayı. Sus lan bebe, neredesin sen?
That doesn't sound good.
Damn, that's the engine, man. We ain't chasing shit in this thing.
Hold it together.
Evet. <laughs> Güzelce bozuldu motorumuzda.
Fucking boat!
Hey, it's just a thing.
Bot gitti. <laughs>
At least you still got a son.
Hey, it's a chop shop back there, dog.
Hala oğlum var en azından diyor.
Climb in there, you can get the ride.
Çok mutlu oldum cidden şu salak oğlumun hala hayatta olmasına. Ah işte.
My,
Bu yüzden doğum kontrolü önemli arkadaşlar.
It's just a thing.
my boat.
Please stop doing that.
<laughs>
Listen, I fucked up, okay? I'm not going to lie. That was a really bad judgment call.
But shit, Dad, I nearly died, and all you give a shit about is this fucking boat!
No, not that. It's...
All we do is scream at each other. No wonder I can't get a job. It's all your fucking fault. Or it's not, but it's partly your fault.
Lan.
I, I mean, I just want to impress you.
By selling my boat to some gangbangers?
Terbiyesiz kamyoncu.
I know it sounds dumb when you put it like that, but all you do is hate me or get angry.
Evet, öyle deyince saçma oluyor tabii ki. Haklısın sen de yani.
I love you, Jimmy, but you're an asshole. And right now, with my boat disappearing over the horizon, that's all I can see.
<laughs> You're an asshole. Katılıyoruz burada kendisine.
Frank, could you do me a favor, give this kid a ride home after they fix this thing? I want to
Nereden atlıyordum ben ya?
Oh, great. Leave me with the home invader.
Ha, şuradan atlıyoruz, tamam.
I'll get it done, dog. No problem.
Leave me with the home invader diyor ya.
Enough, all right? Enough! Hey, Frank, can you call me a cab?
No problem. Hey, I need a cab as soon as you can send one.
What the fuck?
<laughs> What the fuck?
Los Santos Customs, the airport.
Evet.
All right, thanks.
Heyecan yaptı çocuk.
Hey, so you, uh, do much yachting? Hey, this the place up here. I know this dude, man. His name Hal.
Yep, geldik.
He gonna look after
All right, take what's in my pocket, a couple thousand bucks. That'll cover it, right? So you sure you're good?
you. Yeah, I got this.
Haydi bakalım.
Oh, I'm gonna come up front.
Get out and walk around.
It's okay, I can just climb over.
Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off at your house along with this dude. It's all good, though, man. You gonna get your head right, all right?
All right, today.
E'ye basarak taksi çağırabiliyormuşuz peki.
Stop back out to the house, we'll talk.
Ugh, you see?
Sure, man. Hey, sorry we didn't get your boat, man.
Yeah.
Come on, man. Let's
Şimdi arabayı tamir ettireceğiz. <laughs> Daha sonra da çocuğu eve bırakacağız. Bakalım arabayı bir tamir ettirelim. Buraya çok işiniz olacak online oynarken. Ah, ah. Tamam, evet, çok heyecanlıyız. Hadi. Amanda'nın arabasını yenilet diyor. Çok da dandik bir arabası var gerçekten ya. Hani, tabii upgrade yapsak biraz düzelir ama
Recondition. Sweet.
şu an hiç tipiyle uğraşamayacağım. Direkt basıp gidiyorum. Yanımdaki bu iğrenç bebeğiyle beraber.
Oh, yeah. Take your time, dog. We want to do this right.
I'm gonna take you home now.
It's Franklin, right?
Evet, evine gideceğiz.
Yeah, Frank. Or the credit fraud guy. The home invader.
<laughs> Home Invader.
You know what? Call me what you like, man.
Yeah, I, I no, I, I mean, sure.
Jimmy, ain't it? Or James?
Jimmy. Or just like, Jizzle?
Jizzle.
Nah, man, I'll just stick with Jimmy, homie.
<laughs>
So, uh, what's the deal, man?
Evet, zenci aksanı yapmaya çalışan masum beyaz zengin bebesi.
You and my old man, I see you at the dealership, and someone steals my whip, and Papa's all like, he's been down there to talk to you guys.
Well, Pop did more than talk.
Neyse.
What'd he do?
<laughs>
Look, man, if he ain't tell you, I ain't gonna tell you. But I lost my fucking job and I thought maybe he could help me find a new one.
Aa.
Dude, my dad is retired.
Bizimki de çocuğa <laughs> dert yanıyor.
Homie? Like, his only marketable skills are watching T V and daytime drinking.
<laughs>
Man, look, I don't know, homie.
Adamın tek yeteneği televizyon izleyip içki içmek dedi çocuk da.
It's okay. Shit, we just asked your ass.
You seem my ass.
Babasından nasıl bahsediyor? Terbiyesiz ya.
Man, well, well, maybe we good together, you know?
Sen kendine bak.
Like maybe we could get shit done we couldn't do separate.
Çünkü azıcık spor yap lan, kendine bak biraz.
If it keeps him out of the house, that's cool by me.
Terbiyesiz çocuk. Diyeceğim de ben de hiç spor yapmıyorum tabii yani.
Yeah, well, we'll see.
Look, sorry my dad lost you your job.
Kim uğraşacak? <laughs>
It's hard out there.
Tabii siz yapın arkadaşlar, sağlıklı falan yaşayın yani ama.
You got It's hard out there.
Hani
Tough. I mean, I'm employmentally challenged at the moment.
zor. Zor.
Oh, you got fired, dude.
Employmentally challenged, o da güzel.
That's rough.
Not fired as such. I didn't get it.
Ne güzel bahsediyor kendinden.
I've been there, homie. You been putting them resumes out there, but no one's hiring, huh?
Salak.
No, I, uh, I didn't get a job.
Sadece işe baş başvurmadım.
I've never had a job. It feels like hard work. Life, the days just kind of disappear.
<laughs> Zor iş ya diyor, çalışmak tabii zor lan.
You play Righteous Love? Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know?
Allah Allah.
Yeah, I think about it, homie.
Or, or we could just like shop it, you know?
Tabii kanka olduk birazdan.
Play darts or get our drink on.
Şimdi bravo hani.
Strip clubs. Come on, dude. I get real crazy.
Ya strip kulübüne gitmek istiyormuş tabii.
I got the number shit I needed, man, but, uh, hey, hey, you know what?
Sen git önce okulunu bitir lan çocuk.
All right, church.
Strip club diyor ya.
Exactly, man.
My brother from another mother.
<laughs>
I mean, I, I hope so, 'cause my mom was kind of a skank back in the day. See ya.
Yeah, whatever, homie. Peace.
Peace. Ah evet, bu mission'ı da başarmış olduk arkadaşlar. Burada bu videoyu bitireyim, zaten yorulmuşum artık. E, <laughs> bak hemen yani Life Invader'da buranın Facebook'unda eklemiş bizi hemen. Onu söylüyor. Artık garaj alabilirmişiz ama almayacağım tabii. Gerek yok. Hmm. Güzel bir araba. Bravado. Bravado Banshee. Ah, G T A Vice City'den beri var bu araba. Ve bayağı güzel gözüküyor şu anda
What's up, homie?
Hey, look.
bu grafiklerle.
Chop got to stay around your crib for a while, homie. That's cool?
Köpek biraz sende kalsa olur mu diyor.
Yeah, man, it's cool. Best place for him anyway.
Ha! Like it ain't nobody out there gunning for your black ass.
Evet.
Bullshit, nigga.
Dur şuna bakalım bir de.
Just take care of it, man, all right?
All right, I got you, dog.
Selam. Ne haber? Selfie mi çekiyorsun? Çektirmem.
Come on, move.
<laughs>
Uh, whatever.
Bu da tam çalmalık duruyor burada. Neyse arkadaşlar, ben burada bitiriyorum videoyu. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.